Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede? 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 Nerede?
Heavy Boy and Spectre.
Burada işte, burada işte. Al, al, burada işte. Al, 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 sana, al, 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 sana, al, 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 sana, al, al, al. Burada işte. Sana, sana, sana. Burada işte. Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede.
Burada işte, burada işte. Al, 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 sana, al, al, al.
Bilgecan dede. Bilgecan dede.
Al, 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 sana, al, al, al. Burada işte. Al, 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 sana, al, al, al.
Bilgecan dede.